Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce yediğiniz bütün şekerpareleri unutturacak bir tarifle geldim. Öncelikle tenceremize 3 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı suyu koyup altını yakıyoruz. Daha sonra bir kabımıza 2 adet yumurta ve 1 paket sana yağını ekleyip bunları güzelce yoğuruyoruz. Yumurta ve yağı karıştırdıktan sonra üzerine 1,5 su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Pudra şekeriyle de yoğurduktan sonra 2 çay bardağı irmik ekliyoruz. İrmiklerimizi de ekledikten sonra bunları güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra 3 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ben önce yarısını ekleyip biraz yoğurdum. Daha sonra diğer yarısını da ekleyip yoğurmaya devam ettim. Son aşama olarak da bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ekleyip ele yapışmayacak bir kıvam elde ettim. Daha sonra artık şekil verme kısmına geçtik. Ben borcam kullandım. Siz isterseniz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Daha sonra hamurumuza yuvarlak şekiller veriyoruz. Ben yuvarlak şekil verdim ama siz dilerseniz farklı şekiller de verebilirsiniz. Daha oval ya da kalıpla kullanabileceğiniz şekiller. Şekillendirme işlemlerim de bittikten sonra ben üzerlerine ceviz ekledim. Siz isterseniz fındık ya da badem de koyabilirsiniz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerleri kızardıktan sonra fırından alıp 2 dakika dışarıda ilk sıcaklığının gitmesini bekledikten sonra soğuyan şerbetimizi dikkatli bir şekilde şekerparelerin üzerine döküyoruz. 1 saatte dinlendikten sonra dilerseniz servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.